Nasıl gidiyor işler, nasıl?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Biz belediye olarak sizlere böyle paket hazırladık. Destek paketi. Maliyetler çok arttı malum.
Evet.
Hani belli oranda nakliye yapabiliyoruz. Şu an pandemi falan olmadığı için en azından dedik şampuandır, havludur. Böyle bir destek olalım.
Çok teşekkür ederim.
Gene bizim yapabileceğimiz bir şey olursa lütfen haberimiz olsun.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. İşler kolay gelsin. Nasılsın abi, iyisin?
Hoş geldin. İyi başkanım, sen nasılsın?
İyi valla. Saatler olsun.
Sağ olun.
Biliyorsunuz malum maliyetler çok arttı.
Aynen.
Sıkıntılar var ekonomide. Nakdi destek bir yere kadar yapabiliyoruz. Yani yasa olarak. Bu yüzden de biz de tüm berber ve kuaförlerimize özel paket hazırladık. En azından bir destek paketi, şampuandır, havludur.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Teşekkür ederim başkanım.
Gene bir ihtiyacınız olursa lütfen haber verin, olur mu? Hayırlı işler.
Rica ederim. Sağ ol.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hayırlı çalışmalar.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
İyi valla, sağ olun. Malum ekonomi sıkıntıda. Bazı, yani tüm her şey fiyatları artıyor. Tabii biz şu anda pandemi koşulu olmadığı için nakdi destek yapamıyoruz ama tüm berber ve kuaförlerimize özel paket hazırladık. En azından biraz olsun size destek olmak için. Ama gene bizim yapabileceğimiz bir şey olursa lütfen haberimiz olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Yani başkan Allah razı olsun. Yani hani yapmasa yapmaz bunu. Yani birçok belediye başkanı gördük mesela. Yani gördük, geçirdik. Allah bin kere razı olsun. Hani esnafın yanında bu zor dönemde bize destek olmaya çalışıyor. Yani bu aslında belediyenin görevi değil. Bana göre odanın görevi. Odanın yapması gerekiyor bunu. Ama sağ olsun böyle bir destek oldu bize. Allah razı olsun. Ben her zaman desteklerim de yani. Ya buna benzer yine daha önce böyle bir bize kesim örtüsü, ondan sonra işte havludur. Yani bu şekilde destekler oldu. Yine oldu. Her zaman kapısı açık, her zaman gittiğimizde kapıyı çaldığımızda rahatlıkla konuşabiliyoruz. Yanına girebiliyoruz. Yani memnunuz yani.
Bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Başkanımız geldi sağ olsun, bizlere destek amaçlı bir şeyler getirdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu ekonomik sıkıntıda gene bir nevi fayda faydadır ya. Çok teşekkür ederiz.